Evet, telafi eğitim programında, üçüncü sınıf telafi eğitim programında ilk haftamızın derslerine geldik. Türkçe dersinde Köpek isimli metnimiz var. Şimdi metnimize genel hatlarıyla bakalım. Önce birkaç hatırlamamız gereken yazım kurallarından bahsedelim. Metnimizdeki başlığa bakıyoruz. Çocuklar, buradaki başlık bir kelimeden, bir sözcükten oluşuyor e, ve bir sözcük e, kısa olduğu için bunun harflerinin hepsini büyük harfle ve kırmızı kalemle yaparak tam ortaya yerleştirmiş. Tam ortaya yerleştirmiş. Metnin tam ortasına başlığı yerleştirmiş. Bu şekilde bir ya da iki sözcükten oluşan başlıklarınızı hepsini büyük harfle yaparak tam ortaya yerleştirebilirsiniz. Fakat bazen uzun başlıklar yapmamız gerekebiliyor. Eğer uzunca bir başlık yapmak zorunda kalıyorsan o zaman bu büyük harfleri kullanmayın diyoruz. Büyük harfler yerine ne yapabilirsin? Yine kırmızı kalemle sadece her sözcüğün ilk harfini büyük harf, diğerlerini küçük harf yaparak da bu şekilde uzunca bir başlığı ortaya yazabilirsin. Dediğim gibi eğer iki sözcükten, bir sözcükten oluşan ya da üç sözcükten oluşan kısa bir başlığın varsa tam ortaya ve en büyük, büyük harflerle kırmızı kalemle yerleştirebilirsin. Fakat uzun pek çok sözcükten oluşan bir başlığın varsa bunu yaparken sadece baş harflerini büyük, diğerlerini küçük harf e, yöntemini kullanarak kırmızı kalemle bir başlık oluşturman çok daha iyi olacaktır. Daha sonra burada çocuklar senin neyin var defterinde, mesela defterinde yazı yazarken orada senin kırmızı bir çizgin var. Burada defterinde kırmızı bir çizgi var. Böyle aşağıya doğru sonuna kadar gidiyor. Ee, başlığı attın. Başlığı attıktan sonra ilk cümleni kırmızı çizgiden yazmıyorsun. İlk cümlen, ilk giriş cümleni kırmızı çizginin bir ya da iki parmak uzağından başlayacaksın. Neden? Çünkü çocuklar bir metin bölümlerden oluşur. Bu bölümleri belli etmek istiyorsan ilk giriş cümleni kırmızı çizginin ilerisinden kırmızı çizgiye biraz uzak bir şekilde başlaman gerekiyor. Cümleni yazmaya devam ediyorsun veya cümlelerini yazmaya devam ediyorsun. Satırın bitti. Satırın bittikten sonra alt satıra geçtiğinde ise artık kırmızı çizgiden yazmaya başlayabilirsin.
Tekrardan buradan yazarsan şiir gibi alt alta yazmış olursun ve bu bölümler belli olmaz. Fark ediyorsan satırın devam ettikten sonra kırmızıdan, yani geriden yapıştırarak, kırmızı çizgiye yapıştırarak yazdığında ilk giriş cümlen içeride kalıyor. İçeride kalınca da buranın bir bölüm olduğu belli oluyor çocuklar. Mesela bu bölümde bir konudan bahsetmiş, giriş cümlelerinden bahsetmiş, giriş olaylarından bahsetmiş. Bu ilk giriş konusu bittikten sonra bu satırı yarım bırakabilerek, yarım bile bırakarak yeni bir bölüme geçmiş. Yani ikinci bölüme, yani diğer olayların başlayacağı ikinci bölüme geçmiş. İkinci bölüme kırmızı çizgiden başlasaydı oranın ikinci bölüm olduğu belli olur muydu? Olmazdı. O yüzden kırmızı çizginin ilerisinden başlayarak ikinci bölümü belirgin hale getirmiş. Birinci bölümü belirgin hale getirmek için kırmızı çizginin ilerisinden başlamış. Devamını ise hep kırmızı çizgiye yapışık yaparak buranın, buradaki giriş cümlesinin belirgin olmasını sağlamış. Buradaki konular bitince farklı konulara geçeceği için yeni bir bölüm yapmak istemiş. Yeni bölümün belli olması için de kırmızı çizgiden değil, kırmızı çizginin ilerisinden başlamış. Tıpkı ilk giriş cümlesinin belli olmasını sağladığı gibi. İkinci bölümünü de, ikinci e, konuların, yeni konuların başladığı bölümü de içeriden başlayarak belli ettikten sonra satırına devam ediyorsun. Altına geçtikçe kırmızı çizgiye yapışık geriden geriden yazını tamamlıyorsun. Böylece burası içeride kalıyor ve buranın ikinci bölüm olduğu böylece belli oluyor. İkinci bölümü bitirdikten sonra bakın ne yapmış? Üçüncü bölüm buradan başlamış. Yani buradaki konular bitti. Ben yeni bir konuya, yeni bir bölüme geçmek istiyorum dediği için kırmızıdan başlamamalıyım diye düşünerek kırmızı çizginin ilerisinden başlatmış. Böylece üçüncü bölümü belirgin hale getirmiş. Devamını ise, satırların devamını ise kırmızı çizgiye yapışık yazarak üçüncü bölümü de belirgin olmasını, üçüncü bölümün içeride olduğunu, belirgin olmasını sağlamış oluyor. Yazım kuralları bu şekilde hatırlatıyorum. Diğer bir yazım kuralları neydi? Nokta çocuklar. Nokta ve noktadan sonra büyük harf. Nokta, noktadan sonra büyük harf.
Şurayı temizleyelim. Şimdi hemen okuma kuralına geçiyorum. Okurken çocuklar akıcı okuma nedir? Akıcı okuma şu mudur? Bakalım. Bir öğlen vaktiydi, karnı acıkan köpek yiyecek bir şeyler aramaya karar verdi evinin hemen dışında. Bu akıcı, akıcı okuma mıdır? Ee, pek çoğu öyle zanneder ama hayır, akıcı okuma bu değildir. Akıcı okuma noktalama işaretlerine ve cümlenin verdiği duyguları tonlamalarına yansıtarak okumaktır çocuklar. Şimdi örnek veriyorum. Az önceki gibi hiç noktayı, virgülü, başka işaretleri görmeden hızlı hızlı oku, okumak, akıcı olmak olmadığı için şimdi yeni örnek bir okumayla sana tekrar okumanın kurallarını hatırlatıyorum. Köpek. Bir öğlen vaktiydi. Stop. Nokta. Değil mi? Noktalarda duruyoruz. Karnı acıkan köpek yiyecek bir şeyler aramaya karar verdi. Uzunca bir cümle çocuklar ama uzunca bir, bir cümlede hiçbir noktalama işareti görmediğim için o noktalama işaretini görene kadar okumaya durmadan devam ediyorum. Ta ki noktalama işaretini görene kadar. Yani tek kuralımız var. Herhangi bir noktalama işareti görüyorsan, nokta olur, virgül olur, soru işareti olur, ünlem işareti olur. Eğer bunu görüyorsan orada bir nefes alacak kadar bekle. Tekrar baştan yapıyorum. Köpek. Bir öğlen vaktiydi. Nefes aldım. Karnı acıkan köpek yiyecek bir şeyler aramaya karar verdi. Evinin hemen dışında bir köprü vardı. Şimdi burada bir şey anlatmak istiyorum. Burada tırnak işareti görüyorsun. Çocuklar, tırnak işareti demek e, burada konuşma yapıyor demek. Kendi